Sevgili dostlarım, takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bizi takip edenler bilecektir. Bundan birkaç yıl öncesinde yayınladığımız bir videoda yurt dışından giden gurbetçilerimiz, yani Türkiye'ye gittiklerinde bir trafik kazasına karıştıklarında dikkat etmeleri gereken hususları tek tek bir kısa bir videomuzda sıralamıştık. Bu videomuzun linkini yine verelim. Bu linkten tekrar videomuzu bulup oradan hem maddi hasarlı hem yaralamalı hem de ölümlü trafik kazasına karışıldığında nasıl hareket edilmesi gerektiğini özetlemiştik. Bu videomuzda ise işte böyle bir yaralamalı veya ölümlü, yani bedensel bir zarara sebebiyet veren bir trafik kazasına sürücü olarak veya araçta bulunan kişi olarak katıldığınızda ister kendi yabancı plakalı aracınız olsun, isterse Türk plakalı bir aracınız olsun, ister kiralık bir aracınız olsun, böyle bir durumda hastaneye gittiğinizde muayene ve tedavi giderlerini kim ödeyecek? İşte bu videoda bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım sizlere. Bunun için hemen her zaman yaptığımız gibi mevzuat hükümlerine bakacağız. 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunumuzun 98. maddesi 2011 yılında değiştirilmişti 6111 sayılı kanunla. Bu maddenin birinci fıkrasına göre aynen şöyle diyor. Bakın beraber okuyalım. Trafik kazaları sebebiyle üniversitelere bağlı hastaneler ve diğer bütün resmi ve özel sağlık kurum ve kuruluşlarının sundukları sağlık hizmet bedelleri kazazadenin sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın, bakın sosyal güvenceniz yani sigortanız var veya yok hiç önemli değil. Genel sağlık sigortalısı sayılanlar için belirlenen sağlık hizmeti geri ödeme usul ve esasları çerçevesinde Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanır demekte. Gördüğünüz gibi burada hem devlete ait hem de özel sektördeki hastanelerde yaptırılacak muayene ve tedaviler, yani tabii ki trafik kazası sonucu oluşması gerekiyor bunun. Bu durumda bunun bütün masraflarını sizi genel sağlık sigortalısı gibi kabul edip SGK kurumu, yani Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sağlık uygulama tebliğindeki usullere göre nasıl bir genel sağlık sigortalısı için Türkiye'de sağlık hizmeti veriliyorsa aynı usullerle bu masraflar tamamen Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından ödeniyor. Yani siz herhangi bir para ödemiyorsunuz. Ancak bu paranın geri alınması konusunda SGK birkaç tane mevzuata göre birkaç tane yol belirlemiştir. Bunu da 2012 yılında çıkardığı 2012'ye 5 sayılı genelgesinde tek tek saymıştır. Şimdi biliyorsunuz yurt dışından Türkiye'ye giderken aracımızın bir sigortası var. Zorunlu trafik sigortası. Bu trafik zorunlu sigortası Türkiye'de yapıldığı gibi yurt dışından da getiriyoruz. Yeşil sigorta kağıtlarımızda ne yapıyoruz? Bu Türkiye'yi de kapsayacak şekilde oradaki çarpı işaretini kaldırtırıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'deki trafik kazalarında meydana gelen hasarları da örnek veriyorum Almanya, tabii Fransa'da olur, Belçika, Hollanda, Danimarka'da olabilir. Bu ülkelerdeki sigortalar tarafından bu kazalarda oluşan tedavi giderleri ödeniyor. Hatta maddi hasar varsa onlar da ödeniyor tabii ki duruma göre. İşte böyle bir sigortanız varsa trafik kazasına karıştınız ve böyle bir sigortanız varsa SGK bunu Türkiye'de bu işin yetkili aracı kurumu olan Türkiye Motorlu Taşıt Bürosu'ndan bunu talep ediyor. Tabii ki o da yetkili veya siz Almanya'dan gitmişseniz işte Almanya'daki sigortadan istiyor. Bu şekilde sizin için ödediği tedavi masraflarını veya muayene masraflarını buradan alabiliyor. Ama bu durumda da siz yine hiçbir şey ödemiyorsunuz. Eğer belli bir limitin altındaysa, yani belli bir kısmını almışsa sigortadan SGK üstünü yine kendisi ödüyor. Diğer bir konu ise örnek Almanya'yı veriyorum hep ama diğer ülkelerle var. Karşılıklı olarak sağlık hizmetlerinin masraflarının karşılanacağına ilişkin olarak sosyal güvenlik sözleşmelerimiz var ülkelerle. Almanya ile de yapılmış bir sözleşmemiz var. Almanya'dakiler bilecektir. Türkiye'ye giderken TA11 belgesi alıyoruz. Eğer böyle bir belgeniz varsa TA11 belgesi alındığında bu belgeler acil durumlarda, trafik kazası da acil durumdur. Bu durumlarda gidiyorsunuz, bu belgenizle SGK'ya başvuruyorsunuz. TA11 yani Urlaubskrankenschein deniyor Almanca olarak. Bununla birlikte SGK'ya başvurduğunuzda sizi UPAS sistemine kaydediyorlar ve bir numara veriyorlar. Eğer böyle bir numaranız varsa SGK buradan ödediği masrafları sizin Almanya'daki Krankenkassenizden yani sağlık sigortanızdan geri tahsil ediyor. Yine siz hiçbir şey ödemiyorsunuz bunun için. Şayet yabancı uyruklu vatandaşlar ki mavi kartlar da buna dahil, eğer tedavilerine yurt dışında yani geldikleri ülkede, örnek Almanya'da, örnek Hollanda'da, örnek Belçika'da devam edeceklerse tabii ki bundan sonrasını SGK üstlenmiyor. Bundan sonrasını o ülkede bulunan sağlık sigortanız karşılaması gerekiyor. Bu nedenle söyleyeyim, gurbetçimiz Türkiye'ye gittiğinde ve Türkiye'deki insanlarımız da aynı, Türkiye'ye gittiklerinde ister yabancı olsunlar, isterse Türk vatandaşı, isterse sağlık sigortaları olsun veya olmasın yurt dışından hiç önemli değil.
Eğer bir trafik kazasına karıştılarsa sürücü veya araçta bulunan olarak ve yaralanma söz konusuysa ve bununla ilgili muayene ve tedavi giderleri varsa bunun için kesinlikle ve kesinlikle bir kuruş ödemesinler. Şayet sizden bir ödeme isteyen olursa bu konuda bu mevzuat hükümlerine göre Alo 170 yani SGK'nın veya Çalışma Bakanlığı'nın ihbar hattına şikayette bulunabilirsiniz. Çünkü bu parayı istemeleri yasal değildir. Türk Ceza Kanunu'na göre de suçtur. Bu konuda sizi kısaca bilgilendirmek istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tümü şeklinde açarak yeni videolarımızdan anlık haberdar olmanızı tavsiye ederiz. Türk hukuku ile ilgili bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.